Ayaklarımızın pasını attırak mı, ne dersin?
Benim başka bir arkadaşa sözüm var.
Ben evsizlere yardım eden bir derneğin kurucusuyum. Böyle sizin gibi birçok insanı misafir ediyorum. İsterseniz duş alabilirsiniz.
Ben geçen bayram yüzümü yıkadım.
Ya bak suyun rengi gri oldu ya.
Her şey yolunda mı?
Evet, her şey yolunda. Hiç olmadığı kadar yolunda.
Nerede acaba kocam ya? Aç mı? Açlıktan mı?
Sirenler etrafı kayalıklarla ve derin uçurumlarla çevrili bir adada yaşarlarmış.
Ben Rus mafyasından çok değerli bir elmas çaldım.
Beklediğimizden çok daha sağlıklı, çok daha iyi donör bulduk. Tüm organlarını kullanabileceğiz.
Sefer! Kim bu kadın?
Hangi kadın?
Davay kim? Davay davay davay.
Kımıldayan olur, gözyaş bakmam. Ne oluyor yine ya? Ne oluyor?
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.